Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hunger Games oynuyorum ve yanımda Çağrı Yasin Özdemir var. Evet, arkamda tam. Video ortaya gel, ortaya gel. Boşaltmamışlardı.
İki kişi.
Gel gel bakalım yine. Aa bak, boş değil. Yemek var. Oo, kurabiye. Sanki artık yiyormuşuz gibi. İnşallah Çağrı'nın sesi geliyordur. Çubuk yok. İp mi? Gel gel. Nereden? Dur lan, beni bekle. Bazı yerlerde tuzak var, dikkat et. Hem de bufi tuzağı. Oo, dur gel gel. Al. Sana şey yaptım. Bak burada buttonlar, bak button. Ana bak burada düzenekler var. Evet. Bilmiyorum, gel çıkalım bence. Ya gel gel yanıma gel.
Aa bak orada bir tane sandık var.
Gelsene evladım. Abi abi dur lan, demir setli birisi geliyor, kaç.
Oraya gelir tabii ki.
Hacking Space Device. Gel bence, gel oradan gel. Ne var? Abi burada bir sürü anvil var burada.
Aa sandık. Oo kılıç.
Oo, taş kılıç. Demir diyorum. Bana bak bana.
Var.
Small debi
Bir tane şapka eksik. Aa geldi.
Öldün. Öldüm, ben de öldüm.
Böyle.
Abi gittik. Lobiden ESC yapıyorsun. Bak şurada şey var ya.
Renkli top.
Renkli top var bir tane. Geldin mi? Bitirelim mi?
Ha bitir. Evet arkadaş. Yok ya. Bekle. Hoşça kalın.